Yok oldu gelmeyecek geri, ilk yıldızın tek reenkarnesi. Ah, o gülümsemenle aşık ettin yine. Tüm maruz bıraktığın insanları kendine. Gözlerin sözlerin temiz yüreğin hep yalan söylese de aşk timsalin. Hay hay baş üstünde tutun bu kızı. Alalım sahneden diğer figüranları. Kimsenin şansı olamaz bu kıza karşı. Onun yanında olanlar ne de şanslı. Yok kıskanıyor, insanın yüzüne bakmıyor. Ne sanıyor, kimini saklıyor? Bu nasıl bir ego? Hep besleniyor, kimse unutmuyor, seni unutmuyor. Seyirciler senin, kimsenin gözü Tapıyor herkes sana inanıyor.
Seyirciler senin, kimsenin.
Sonuçta karşılarında düştü idol. Tek bir tane yoktur eksiği. O Venüs'ün tek reenkarnesi. Kalbini görmesine izin verme verme hiçbir insanın. O senin zayıflığın. Biricik sen bakmazlar sana sana, ancak öyle olur gerçek aşk. Medyayı kasıp kavurdu kahkahalarıyla. İzlemeye devam ettiği tek sırrıyla.